Ee, her ay sonunda önceki aya ait viral Viral video, evet.
Viral videolar.
Biz bildiğin gibi her ay sonunda ne yapıyoruz?
Evet. Viral.
Evet. İki.
Mahalleli gerek hizmet vermemesinden şikayetçi. Neler düşünüyorsunuz?
Abi biliyorum bunu, bomba ya.
Ceren'in borcu.
Ceren'e borcu ne ya?
Borcu, anladın mı?
Anadamı mı?
Ee, bu bura. Ee,
Amcanın yanmış abi devreler.
Evet.
Var. Anladın mı?
Anladım.
Sen söyle. Tam o hareket değil mi?
Kök. Anladın mı?
Anladın mı?
Abi bir şeyler anlatabilse anlayacağız da.
Bakmaz. Anladın mı? Bel oldu. Evet.
Ne oldu?
Evet.
Be, bel aldım.
Bel aldım.
Evet.
Yazık muhabire.
Bir şey söyleyemiyorum çünkü bir şey anlamadım. Ee, ama amcanın kafa karışık belli yani.
Abi anlamadım ben.
Ne, ne anlattı ben anlayamadım.
Sen anladın mı peki?
Anladım.
Adamın sıkıntıları var. Hepsini bir arada nasıl toplasın bir anda sormuş.
Anladın mı? Ne diyeyim? Soru sor. <laughs> Moddan çıktım.
Heyecanla yenik düşmüş. Cümleleri bir araya getirmekte sıkıntı çekmiş heyecandan ötürü. Yazık olmuş. Bizim sosyal medyaya da ekmek çıkartmış. Bizimkiler de sömürmüş.
Kameradan dolayı ayrıca bir heyecanla konuşmakta zorlanıyor. Mesela benim ilk videolarım gibi.
Evet, şu an- Evet, sürekli saçma demiştin.
Nasıl? Sa- ya onu bilerek söylemedim. İçimden geliyordu.
Hayır, bilerek Söyleyecek bir şey bulamıyordu, sürekli saçma diyordu.
Hayır.
Bu adam da hani cümle kuramıyor adam.
Hayır. Hiç öyle bir şey yok.
Öyle.
Sen niye?
Kaymak mı var?
Aa en sevdiğim gelin evi değil mi?
Alıyorum.
Allah bunlar çok fenalar.
Bunlara bitiyorum ben ya.
Ben şeker alabilir Hemen.
Ben de katılacağım bir gün ya.
Lokmalarınızı saymıyoruz ama çaya üç şeker attınız, fazla değil mi?
Kaç şeker attın lan?
Normalde sekiz şeker atıyorum.
Çüş.
Rekor benim. Normalde sekiz şeker atıyorum.
Aa,
Rekor benim. Ee, önceden bu çay bardağına on iki tane atıyordum.
Belli.
<laughs> sekize indirdim.
Aferin.
Şaka herhalde.
Misafirlikte niye üç tane mi atıyor?
Muzu şekerli çaya bağlısınız herhalde. Ne demek istiyorsunuz?
Çok güzel. Tam ben aynısını derdim.
O laf soktuktan sonra böyle çatılı ısırma hareketini gördün mü?
Bu konuyla ilgili size cevap bile verme tenezzülünde bulunmayacağım.
Kavga çıkacak.
Siz gerçek misiniz? Niye buraya katılıyorsunuz ya?
Sağlığımı düşüneceksiniz. Ee, madem öyle, siz şeker kullanmayın, kendi sağlığınızı düşünün.
Ben kullanmıyorum.
Benim sağlığımı düşünmek zorunda değilsiniz.
Ama yani sekiz şeker de çok ya. Abla bayağı şekerli çay içiyor çay.
Hiçbir şekilde
Çaylı şeker içiyor.
Ya on iki tane şeker atıyor, sonra kilomla dalga geçiyor.
Kardashian. Ama gerçekten Soy ismi Kim Kardashian?
Ağla.
Aa bu programda niye yapıyorlar ya?
Doğru söyle, okey.
Çok kalitesiz ya.
E, fit ayrıca kilolu Ayrıca kilolu olması için meşhur olan bir kadın.
Neler yapıyor bu ne ya?
Lütfen bu konu hakkında ya ben
Ama ayıp ettiler be.
Hayda.
Bu niye prenses gibi giyinmiş?
Gerçekten yeter ya.
Bunlar şov abi, ben sana diyeyim. Yüzde yüz şov bunlar.
Hayır lütfen.
En sonuncu çok iyiydi ama ya.
Ne yaptı?
Bak en sonuncu her zaman grupta izleyen ama yorum yapmayan karakter tipi. Böyle oturur sadece
Tabii yani.
dedi yani diye sonra da arayı bulmaya çalışır o.
Programın ismi Gelin Evi.
Damat nerede?
Yok, bu full gelin.
<laughs>
Yani kadın evet üstüne geldiler. Kim Kardashian falan saçma benzetmelerdi. Ya orada şey, kadın şey diyor, haklı ama on iki tane şeker atılır mı yani çaya?
Orada şöyle bir şey var.
Orada dost yani iyi niyetinden bir şey söylüyor.
Merhaba.
Akabinde bir çatılı ısırarak ben sağlığınız için ya formunuzu ona başlıysanız bilmiyorum falan yaptığı için itici duruyor.
Abi hangi insan evladı on iki çay, on iki çay şeker bardağı şey şeker çay bardağı atabilir? Ay be!
on iki şekeri.
on iki şekeri bir çay bardağına atabilir. Tam bir gelin eviymiş abi gerçekten de böyle kısırlar, börekler, hani onların hepsini yiyip ondan sonra kadının şekerine karışmasınlar bence yani.
Evet.
Deyip antibiyotiğimi alabilir miyim ben acaba? Geberiyorum çünkü şu anda.
Yani insanların kilolarıyla dalga geçmek hoş bir şey değil. Eyvallah. Bunu kabul ediyorum.
Hı.
Şimdi oradaki uyaran kişi de böyle laf sokarak uyarmış. Yani uyarı dediğin öyle yapılmaz. O da onun uyarış şekli de yanlış da. Ama tabii bir şekilde de kadına yaptığının yanlış olduğunu söylemek lazım. Ha bu şekilde değil.
Abi gayet haklı yani. Kadın üç defa demiş. <laughs> Orada en son kadını çıldırttılar yani. Hani ne, ne, ne- nasıl densiz patavatsız bir laf abi. Formunuzu buna borçlusunuz galiba. Kadın sanki orada tersten anlayacak ya.
Ben o hani formunuzu buna borçlusunuz diyen kadın kesinlikle aynısını söylerdim. Ama eğer gerçek bir olaysa saygısızlık yaptılar tabii ki de.
Ee,
Mesela Burkin'in de bilekleri kalın. Ee, el ve ayak.
bilekleri mi? Bu ne lan incecik?
Özellikle ayak bilekleri. Ayak bilekleri, <laughs> ayak bilekleri kalın.
İncecik.
Kendisi çayı şekerli içiyor. Eskiden öyleydi. Onların hepsi birikim.
Evet. Doğru.
Onlar böyle ayakta artık nereye gideceğini şaşırıp ayağa.
<clears throat> Evet, galiba sıradaki video açıyorum şu anda sana.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım.
Yutkundu.
Ya orada name yaptı da.
Yıkılmadım, ayaktayım,
Abi şu.
Şu özgüvenin yarısı bende olsa keşke ya.
dertlerimle baş başayım. Zalimlere yenilmedim, buradayım.
Gittikçe derinleştiriyor abi. Yani acı acı kat sayısını arttırıyor gittikçe.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş
Sese vuruyor çünkü.
Müzik kulağı çok önemli ya.
başayım.
El de girdi.
Zalimlere, kötülere, şerefsizlere, kötülere, şerefsizlere
Tokatlıyor orada.
Şerefsizlere mi?
yenilmedim, buradayım.
Ekliyor bence abi. Şerefsizlere diye bir şey yok yani. <laughs>
Buradayım. Yıkılmadım.
İçim şişti.
Şimdi o daha demin o yıkılmadı mı? Hani tonunu buldu. Şimdi onun
Ne kazığı yediyse, dost kazığı mı yediyse. Şerefsizlere falan ya ekstradan ekliyor adamcağız kendisi artık.
Tebrik ediyorum beyefendiyi ama biraz komik olmuş. <laughs> Ama ton bulmada biraz sıkıntı yaşıyor.
Hayır, o ilk başta işte veriyor sesi, ondan sonra haydi gidiyor.
böyle bir Gezindi oralarda.
Olur olur. Monitör yok, duyamıyor. Kendini duyamadı o yüzden.
Tabii, evet olabilir.
Ben bunu beğenmedim.
Beğenmedim.
Beğenmedim. Komik de gelmedi. Bence viral olmamalıydı yani.
Komik de
Nokta.
Nokta. Bu şarkıyı bir sen artık senden dinleyebilirim.
<clears throat> Tabii ki. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Tamam. Zalim olarak söyle.
Zalımlara, kutulara. Bu tarz.
Bunu da izledim.
Abi dublaj ya. Bu, bunu var ya, yemin ederim her gün izledim.
Değişiklik olsun dedik.
Bu dublaj olan değil mi?
Yarın hamsi mi alırsın? Yarın da hamsi alırız hani.
Amcanın sesi.
Gürcü geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Ee, biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Yok mu?
Ya Gürcü hamsisinin ne işi var burada?
Ne oluyor?
Yani Karadeniz.
Memlekette hamsi kalmamış.
Ya olur mu Karadeniz'den geliyor ha Karadeniz.
Oğlum, Seslendirme mi bu?
Bu seslendirme mi?
Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya bu kadar. Gelmez. Gelmez.
Niye? Gelmez.
Biz satamayız o Gürcü hamsisini.
Ne farkı ne?
Piçtir piç.
Ya.
Piç. Öyle et yok ki.
Orada hakikaten piç mi diyor acaba?
Et yok et. Piç.
Olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz, hayır. Bak bu Karadeniz'in. Emin
Efendim, Gürcü
Abi tam bir Laz balıkçı dayı ya.
Piç de olur.
Orada piç mi diyor gerçekten?
Evet evet.
Hey. Makaslıyor mu?
Şakaya bağlama işi, şakaya bağlama.
Abi gayet güzel olmuş ya. Hele bu adamın bu ses tonu var ya.
Demiyorum ben.
Lanet olsun sana, ciddi konuş diyorum.
Lanet olsun.
Lanet olsun.
Piç nedir?
Ama ben bu komik değil çünkü piç şey denir.
Eti yok, yok, Zayıfı, yok, zayıfı.
Mesela saçtaki şu küçük şeyler var ya, onlar da piç saçları derler.
Tabii.
Yahu adam sen cins misin?
Ne cinsi ya?
Yahu eti. Gürcü hamsisi nedir? Eti olmayan. eti.
Zayıf, zayıf, zayıf.
e, Tamam.
E biz ne diyoruz?
E biz ne diyoruz?
Çok güzel ya. Mükemmel olmuş ya.
Lanet olsun eti yok diyorum. Piç.
Evet.
Ee, şöyle <laughs> ben komik bulmadım.
Beğenmedim. Niye?
Beğenmedim çünkü orada piçe vurgu yapmışlar. Piç kelimesine.
Tamam, kaç kere söyleyeceğim ben? Tamam.
Küfür değil ki o.
Gözde yalan.
Hamsi piçtir diyor.
Aa,
<laughs> Tam şey değil mi? Aa Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Aa!
Bana komik gelmedi.
Ama çünkü Mehdi gerçeğini de izlemediği için bir de hani şey olarak baktı şu anda. Ben buna gülmeliyim bu videoya diye baktığı için gülmedi aslında.
Abi çok güzel olmuş. Ya zaten hep böyle pazar yerlerinde iki tane böyle esnafla yaşlı amca olsun, teyze olsun, aralarındaki atışmalar muazzam komik, muazzam çekişmeli oluyor.
Adamların sohbeti hakkında ne düşünüyorsun?
Tam Asterix Obelix olmuşlar ya. Yani tam o mükemmel seslendirme falan da öyle yani.
Aynen.
Piç demek T D K'nın da şeyinde yazar diye düşünüyorum. Yazmıyorsa da yazsınlar. Sıska küçük olarak da kullanılıyor. Dediğim gibi buradaki saçlara mesela küçük, hani yetişmemiş, büyümemiş şeylere, saçlara mesela piç saçı derler.
He.
İşte balık küçükse bunlar piç, böyle küçücük falan gibi yorumlar.
Argo bir kelime değil o zaman.
Burada kullanım anlamı o değil.
He.
Bilmiyorum, annem benim hep buramda piç saçlarım var senin <laughs> falan der. Oradan biliyorum.
Herkese merhabalar, ben Burak. Bir tepki bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu bölümümüz hoşunuza gitmiştir. Tepki vermemizi istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları her zamanki gibi aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bunu koyacak mısın yine?
Niye?
Sen bana hep bunu yapıyorsun. Söylemeyeceğim, tamam. <laughs> Küstüm.
Ya programlar boş işler ya. Vallahi gelin evi yok, damat evi yok, benimle evlen yok, şeyim yardım şeyim yavuklum olur musun falan abuk subuk böyle geçeceksiniz bunlar.
Evet.
Bunlarla gitmez.
İzdivaç.
Olmaz, olmaz.
Olmaz. Ne izlesinler abi o zaman?
Abi şey, e, belgesel.
Belgesel. Belgesel. Tamam.
Yok.
Yoksa bir el sallayarak bitirelim. Bay bay.